Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal ayt matematik soru bankasının çözümlerine devam ediyoruz. Türevdeyiz. Test 11'e kadar geldik. Artan ve azalan fonksiyonlar başlığı altındaki sorularımızı çözmeye çalışacağız. Bismillah diyerek başlayalım. Şimdi buna dikkat edin. Çok ufak bir unsura dikkat etmemek soruyu nasıl götürüyor buradan görebilirsiniz. Yukarıda fx fonksiyonu grafiği verilmiş. Buna göre 2, 5, 2 ve 5 dahil, bu çok önemli. İçin hangileri kesinlikle artan? Artan azalansa bu tarz sorularda, yani kesinlikle artan diyorsa bunların her birinin türevi hangisi ise artık sıfırdan büyük olmalı. Bu tarz sorularda şuna başlayacaksın. Yazacağım x değerleri pozitif mi negatif mi? Y değerlerim ne? Bak x'lerim, y'lerim ve türevlerim nasıl? Hemen yorumlayalım seninle beraber. Burada yazacağım x değerlerim 2 ve 5 arasında x pozitif olacak. Sıfırdan büyük x değerleri. Y değerlerim 2 5 arasında ne yazarsam yazayım negatif çıkıyor. Yani fx değerlerim daima negatif bu aralıkta. Peki o zaman türevim ne bu aralıkta? Ama türev teğet değil midir? Ne? Burada bu aralıkta ne çizersem çizeyim. Teğet eğimim, teğetim sağa yatık olduğu için birinci türevi ne olacak? Sıfırdan büyük. Bu yorumları yapabilirsen gerisi gelir. Dikkat etmen gereken ufak bir nokta var. Onu da soru içerisinde açıklayacağım. Şimdi bu artarsa bunun birinci türevi sıfırdan büyük olmalı. Birinci türev, birincinin komple türevini alıyorum. Çarpım türevi. Birincinin türevi çarpı ikincinin kendisi artı ikincinin türevi çarpı birinci. Şöyle bir düzenleyelim. F türev x çarpı x artı f x. Şimdi f türev x daima pozitif dedik. Tamam mı? X değerleri daima pozitif dedik. Fx de burada daima negatif. Artının artının çarpımı artı, bir de eksi var. Şimdi değişmez. Yani değişebilir. Artı 3 eksi 2 de olabilir. Artı 2 eksi 3 de. Türev sonucunun sıfırdan küçük olduğu yerde olur, büyük olduğu yerde. Kesinlikle ben buna böyle bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Kesinlikle artandır diyemiyorum. Şimdi bunun türevini alalım. Çünkü bunun birinci türevi sıfırdan büyük olacak ki artan olsun. Türevini alalım. Birincinin türevi çarpı ikincinin kendisi. Dikkat et, top çarpım türevine karıştırma, bölümün türevi uygulayacağız. İkincinin türevi geri yazmaya gerek yok. Çarpı birincinin kendisi bölü ikincinin karesi. Bu sıfırdan büyük mü ona bakacağız. Artan olması için o gerek. Alt taraf zaten artı. O zaman şu yukarının sıfırdan küçük olması lazım ki, pardon, sıfırdan büyük olması lazım ki artının artıya bölümü artı olsun. Yani f türev x çarpı x eksi fx sıfırdan büyük olmalı. F türev x artıydı. X değerleri de artı. Fx eksiydi. Önüne eksi geldi artı. Üçünün toplamı da artıdır. Bu kesinlikle artandır diyebiliyorum. Kaldıralım.
Peki bunun türevini alalım. Yanında alalım. Çarpım marpım yok. 1 eksi f türev x diyebiliyor muyum? Şimdi f türev x'in ben pozitif olduğunu biliyorum da değişir kesinlikle diyemem ki. Mesela şurada 45 derece açıyla bir tanjantım vardır. Onun eğimi ne olur? 1. 0 olabilir. Bak daima türevi sıfırdan büyük olabiliyor mu? Olamıyor. 45 derece açıyla şuradan bir teğet çizse teğetin eğimi birinci türevidir. F türev bilmem A noktasından teğet olsun burası. Bu 1 olur. O zaman burası 0 olur. Kesinlikle artandır diyemem. Yorumladık. Yalnız 2 Bursa. Öyle gelelim. Bu soruda çok şaşırdım. Kendime çok güldüm. Çünkü şıkları düzgün okumamışım diyorum. Niye yanlış çözüyorum? Yukarıda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre hangileri doğru? Şimdi ne diyor? 0. F0 0 yazdığımı doluyu kabul ederim. 3. F türev 1 ne demektir biliyor musun? 1 noktasından çizilen teğetin eğimi. Grafik 1'de böyle çizilen teğet eğimi x eksenine paralelse eğim 0'dır. Çarpımı 0. 0'dan küçük diyor, yanlış. 1 olmaz. 1'i yolladık. Şöyle silelim. Gel olmasın bize. Peki diyor ki x eşittir 3 noktasında f'in türevi vardır. X eşittir 0 noktasında. Hayır. Neden? X eşittir 0 noktasında şurayı sildiğimiz zaman göreceksin ki 0'ın soldan limiti 3, sağdan limiti eksi 2. Bir defa bu limitli olmadığına göre asla türevi olamaz. 2 de gitti. Cevap çıktı da neyse. X0 için fonksiyon artandır. X eşittir 0 değerleri için fonksiyon hep sabit 3 artan diyemem. Hangisi? Hiçbiri. Edirne. Öyle gelelim arkadaşlar. Bize diyor ki f fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Şimdi f türevi 1 noktasından çizilen teğet eğimi. Bak 1 noktasından buradan çizilen teğet eğimi. Bir doğru üstünde her yerde eğim aynı mıdır? O zaman ben doğrunun genel eğimini bulursam kolay olur. Özür dilerim. Bura 6, bura 2 ise eğimi nedir bunun? Tanjant alfadan 6 bölü 2'den 3. Bu güzel. 4 noktasındaki teğet eğime bakıyorum. 4 noktasındaki teğet x eksenine paraleldir. Eğimi 0'dır. O zaman bu doğru. 1 doğru daima. 1 olacak. Peki ne diyor? X eksi sonsuz 0 aralığında fonksiyonu azalan. Eksi sonsuzdan 0'a gelince hakikaten x değerleri azalan oluyor. Bu doğru. Türeve gerek kalmadan da yorumlayabiliyoruz yani. 2 de olacak. Şimdi şu sıralamayı yapalım. Gelelim şuraya. Yanında şöyle yapacağım. Bakıyorum. Eksi 4 noktası f türev eksi 4 ne demektir? Eksi 4 noktasından çizilen teğet eğimi. Eksi 4'ten bir teğet çizdim. A budur zaten. Grafiğe çizilen teğet kendisidir. Bunun eğimi sola yatık olduğu için negatif. Bak dikkat et. 10 noktasından çizilen teğet 10. Çizilen teğet 10 şurası olsun. X eksenine paralel olduğu için 0. 1 noktasından çizilen teğet. Teğet sağa yatık olduğu için pozitif. Hakikaten de eksi 0'dan küçüktür. 0 da pozitiften küçüktür. Bu daima doğrudur. 3'ü de daima doğru. 3 Denizli.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Biraz da yakınlaşalım. <clears throat> Hangileri doğrudur? Ne diyor F3? 3 noktasından pardon F3. 3 değeri nedir? Tam değerini bilmesem de negatif olduğunu biliyorum. F türev 3 nedir? 3 noktasından çizilen teğetin eğimi. Baba 3 noktasından çizilen teğetin eğimi zaten dönüm noktalarının eğimi sıfırdır. Çarpımı sıfırdan küçüktür diyemem. F eksi 3. Eksi 3 yazdım mı ne sonuç çıkıyor? Net değerini bilmesem de artı. Şöyle yapayım. Şuraya yapayım hatta artı. F türev 5. 5 noktasından çizilen teğet eğimi. 5'ten noktasından buna çizilen teğet sağa yatık olduğu için pozitiftir. Artının artının çarpımı artıdır ama bana eksi diyor. Tamam mı? Bu üstünü karalamayayım. Bir. Bu ikisi yanlış şu an. Şöyle götüreyim. Evet. Eksi 1 3 aralığında f fonksiyonu azalandır. Eksi 1'e bakıyorum. 3'e bakıyorum. Hakikaten bu aralıkta azalan. Şimdi inceleyelim. Şu grafiğin üstünde şöyle çok karalamayalım. Şimdi F3. F3 ne diyor? F3'ün değeri negatif. F eksi 4. Eksi 4 yazdım mı? Artı. Eksinin artı çarpımı eksidir. Artı diyor. F türev 10. 10 noktasından çizilen teğet. Teğet sağa yatık olduğu için artı. F türev eksi 10. Eksi 10 noktasından bu grafiğe çizilen teğet sağa yatık olduğu için artı. Artının artının çarpımı artı eksi diyor. Yanlış. Doğru olan zaten bulmuştuk. Eksi 1 aralığı 3 aralığında azalan olması doğrudur. 4 C. Bir bakalım. 5. Yukarıda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Hangileri doğru? Bir noktasından çizilen teğet eğimi. İlk önce bak değer istemiyor ama artı eksi 10 istiyor. Bir noktasından çizilen bir teğet var. Birden çizilen bir teğet. Sola yatık değil mi? Evet, o zaman negatif. 5 noktasından çizilen teğet. Bakın sola yatık eksi. Eksinin eksinin çarpımı artı, bu doğrudur. Bir doğru. Peki. İkinci bana diyor ki f türev 2 tanımlı değildir arkadaşlar. F türev 2 noktasında türev yoktur diyor. Evet doğru. Neden? Soldan limit, soldan limit, sağdan limit aynı ama kopma var. Sürekli değil. Sürekli olmayan yerde de türev yoktur. Bak dikkat et. Zaten eleme bunu doğru değildir yazdığı için. Dediği doğru mu ona bak. Doğru. F türev 1 f türev 4'ten büyüktür. Doğru mu? Şimdi bir noktasındaki türeve bakalım. Eğimine. Bu doğrunun her yerinde eğim aynı olduğu için bir yerindeki eğim de aynıdır. O zaman şöyle diyelim. Bura 4, bura 2, bura 2, 4, 2, 8. Şimdi bir noktasındaki teğet eğimi. Bir şuradan çizden şuraya C. Sola yatık olduğu için eksi. Sola yatıklığını belirledikten sonra dar açıdan tanjantı bulurum. Ne olur? 2 bölü 2'den 1. Büyük müdür? 4 noktasındaki teğet eğimi. Şurada 4. Eğimi sola yatıktır. Tanjant alfadan bulurum. 4 bölü 8'den 1 bölü 2. Pardon. 8'den 2 çıktım. Bura 6 olacak. Eksi 2 bölü 3. Hangisi eksi 1? Eksi 2 bölü 3'ten büyük müdür? Yanlış. Olmaz arkadaşlar. 1 ve 2 diyoruz.
Harfli ifadelerde genellikle sıkıntı yaşamıyor ama yaşamamanız gerektiğini düşünüyorum. Çok zor değil. A ve B sıfırdan farklı bir tam sayı, birer tam sayı ve n tek tam sayı olmak üzere. Fx fonksiyonu veriliyor. Buna göre fx fonksiyonu daima artan olduğuna göre hangisi her zaman doğru? Daima artansa fx fonksiyonunun birinci türevinin sıfırdan büyük olduğunu görüyoruz. Şimdi türevini alayım. F türev x eşittir. F fonksiyonu şurada veriliyor. Üstü başa düşüyor. N çarpı ax artı b. Üstü bir azalt. N eksi 1. İçinin türevini unutma çarpı a. Şimdi bu daima sıfırdan büyük. Şimdi n tek bir tam sayıydı. 1 eksiği çifttir. Bir ifadenin çift kuvveti ne olacak? Bu daima pozitif. O zaman a çarpı n de pozitif olmalı ki pozitifle pozitifi çarpımı pozitif olsun. A çarpı n'nin ben sıfırdan büyük olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Geri dışında hiçbir bilgim yok. Şimdi a çarpı b pozitif, tamam. B ile ilgili bir bilgim var mı? Kesin yok. B ile ilgili bilgim olmadığı için n ile çarpımının ne olduğunu da bilemem. Bak a çarpı n işaretli önemli değil ya kuvvetler. A çarpı n pozitif. B ne olursa olsun kuvveti de çift kuvvet de pozitif, toplamı pozitif. Hangileri her zaman doğru? Yalnız 3 C. Güzel. İki şeyi aynı anda incelemeye gerektiren bir soru. Yukarıda f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre fx çarpı f türev x sıfırdan büyüktür eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının değeri. Arkadaşlar şurayı temizleyeceğim. Engel olmasın bana çünkü bura. Bunu getiriyorum buraya. Şimdi şöyle yapabilirim ben ilk önce. İnceleme yaparken kafam rahat etsin istiyorum. Şimdi şöyle düşünürüm ben. Fx çarpı f türev x'i inceliyorum. Ben sıfırdan büyük olmasını inceliyorum. Şöyle hemen bir doğru çekeyim arkadaşlar. Bu çarpımın sonucunun sıfırdan büyük olması için ya ikisi de eksi olacak ya ikisi de artı olacak. Şimdi bakıyorum fx'in başlayayım tek tek. Yoruma dikkat. Fx'in y'nin negatif olduğu yerleri soruyor. Yani şu alt tarafta kalan kısım. Ama türevi de sıfırdan küçük olacak aynı zamanda. Yani azalan olduğu aralığı soruyor. Aha, şu aralığı soruyor. Bu aralıkta hangileri var? Eşitlik olmadığı için hangi sayılar var bunu sağlayan? Şöyle yapayım. Eksi 2 var. Eksi 1 var. 0 var. 1 var. 2 ve eksi 3'ü dahil etme, türevi 0 yapar. Eksi, pardon, f fonksiyonu 0 yapar. Ya da türevi. Olmaz. Buradan 4 tane değer geldi. İkinci durum ne? İkinci durumda da şöyle, şunu diyor bana. İkisi de pozitif olacak ki sonuç pozitif olsun. F'in pozitif olduğu yerleri istiyor benden. F'in yani x ekseninin üstünde kalan kısmını istiyor. Tamam mı? Burayı istemiyor. Çok güzel. Ama bir yandan da birinci türev de sıfırdan büyük olacak. Yani artan olacak. Yani eğim yönü T çizdiğim zaman sağa bakacak. Burada çizdiğim zaman olmaz. Burada sağa bakıyor. Burada sıfır. Burada sola bakıyor. Burada sağa bakıyor. Olmaz. Bir tek sağlayan neresi? Şu aralık arkadaşlar.
Şöyle şunu kaldırıp çizmek daha mantıklı olacak. Bak şu aralıkta zaten y değeri fx büyüktü. Sağa t çizdiğimiz sağa da gidiyor. Güzel. Onu da sağlayan bura var. Eşitlik yok. Dikkat et. O zaman 5 ve 6 da buradan sağlıyor. 2 değer de buradan geldi. 4 buradan, 2 değer de buradan sağlayan 6 farklı değer vardır. Ceyhan. 8. soru biraz daha küçültmekte sakınca yok. Evet. Bana diyor ki f ve g fonksiyonları. F ve g fonksiyonları tanımlı olduğu aralık AB aralığında tanımlı olduğuna göre falan fişmekan ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur diyor. Öyle yapalım. Güzel. Bana şöyle bir yorum yapmam lazım. X değerleri, Y değerleri, bu tarz sorularda biz ne demiştik? X değerlerini bulacağım. X değerleri negatif olduğu da var, pozitif de. O zaman şüpheli bakacağız. Fx değerlerine bakıyorum. İkisinin de Y değerleri daima x ekseninin yukarısında. Fx de Gx de sıfırdan büyük. Peki türev değerlerine bakacağım. F türev x bu ne demektir? Birinci türev yani teğetlere bakıyorum. Nereden teğet çizerse çizeyim bu aralıkta. Başka aralığı bilemem. Daima sıfırdan büyük oluyor değil mi? Evet. Peki Gx'e bakıyorum daima azalan. Oradan da yorumlayabilirsin. Küçüktür 0 diyebiliyorum arkadaşlar. Ama şöyle bir yorum neyse onun soru içine bakarız. A0 aralığında f türev f çarpı gx artansa bunun birinci türevi sıfırdan büyük olacak. Türevini alalım. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birincinin kendisi. Bakıyorum. Burada f türev x daima pozitif dedik. Yorumladık ilk başta. Gx daima pozitif. G türev x negatif. Fx pozitif. Artının artının çarpımı eksinin artının çarpımı eksi. Sonucunun ne olduğunu kesin bilemem. Artı 3 eksi 2 de olabilir. Artı 2 eksi 3 de. 0b aralığı bak. 0b aralığında fx eksi gx nedir? Şimdi türevini alalım. Artan olursa birinci türevi sıfırdan büyük olmalı. Eksi g türev x. İşte buna dikkat et. X'in ne olduğunu bilmiyorduk ya. Aralığın tamamını kastederek söyledim. 0 ile b aralığında x değerleri pozitiftir. Bunu bileceksin. Şimdi bu aralıkta f türev x nedir arkadaşlar? Pozitif. G türev x negatif. Önüne eksi geldi artı. Hakikaten daima artıdır. 2 olacak yani. 2'nin olmadığı şıkları yollayalım diyeceğim. Evet. 1 olmayacak. 1'in olduğu şıkları da yollayalım. 0b aralığında bu artan mıdır? Bunu da türevine bakmam lazım arkadaşlar. Şöyle burayı kaldıralım biz. Allah'ım alttaki de geldi. Şimdi birinci türevini alalım. Birincinin türevi çarpı ikinci. Çarpımın türevine karıştırma eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü ikincinin yani gx'in karesi. Şimdi bunun daima artan olup olmadığını sor. Artandır demiş. Bakıyorum doğru mu? Bu çift kuvvet daima artan olacak. O zaman ben burayı silerim. Yukarıda artan olacak ki pozitif olsun. Şurayı kaldırırım arkadaşlar. Yukarının sıfırdan büyük olup olmadığını incelesem yeter artık benim için.
F türev x pozitif 0b aralığında diyor. Artan çarpı gx artan. Yani artı pardon. Eksi g türev x eksi fx artı. Eksinin eksinin çarpımı artı. Bu da artı oldu. Hepsi artı olduğuna göre bu da hakikaten dediği gibi birinci türev sıfırdan büyük çıkıyor. Artandır. 2 ve 3 Ceyhan arkadaşlar. Başka soru kaldı mı? Kalmadı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.